Merhaba, hoş geldin. İstersen şöyle karşıma geç, hemen seansımıza başlayalım. Salı günü görüşeceğimizi söylemiştik fakat benim rahatsızlığımdan dolayı salı günü gelemedim. Bugün istersen hemen bilgilerini alıp başlayabiliriz. Senden isim soyisim rica edeceğim. Peki, yaşını öğrenebilir miyim? Süper. Sanırım şuranda bir saç var. Peki. Bugün neden burada olduğunu biliyorsundur. Bugünkü seansımızda üzerindeki kötü enerjilerden ve negatif duygulardan arınma seansındayız. Yani Reiki yapacağız. Reiki ile ilgili herhangi bir bilgin yoksa birazdan çok mutlu olacağına eminim. O zaman başlayalım. İlk öncelikle elimde görmüş olduğun bu çubuğu takip etmeni istiyorum. Gözlerini kaçırmamaya çalış. Senden ricam bu çubukla hangi harfi çiziyorsan bunu aklından tahmin etmeye çalış. Şimdi sana birazcık şekil çizmeye çalışacağım. O şekilleri aklından canlandır ve kendi içinden tahminlerini yürütebilirsin. Bu çok önemli. Senin imgesel hafızanı geliştirmeye çalışacağız birazcık. Kafanın yanlarından tutacağım. Yüzüm avuçlarımın içerisinde. Derin bir nefes al. Ver. Derin bir nefes al. Ver. Şimdi her bir derin nefes aldığında yemyeşil bir doğa içerisinde nehrin kenarında olduğunu ve akan suyun yanında kuş cıvıltılarını dinlediğini düşün. Nefesini verirken tüm dertlerinden kurtuluyorsun. Bir elini göğsüne koymanı rica Rica ediyorum. Her derin nefes aldığında ciğerlerinin havayla dolduğunu hissetmeni istiyorum. Şimdi tamamen gözlerini kapat. Yüksek bir tepenin üzerindesin. Bütün şehri, doğayı, nehirleri, denizleri görebiliyorsun. Kuş cıvıltılarıyla beraber yüzüne sıcak bir rüzgar esiyor. Derin bir nefes al. Nefesini verirken tüm yaşadığın negatif duyguları vücudundan atıyorsun. Evet. Şimdi bütün üzerindeki kötü duyguyu, yaşanmış kötü anıları ellerimle beraber üstünden alıp götüreceğim. Hepsini üzerinden alıp uzaklaştırıyorum. Tüm negatif enerjiyi vücudundan atıyorsun. Evet. Şimdi bu çubuğu yanağına ve yüzünün belli bölgelerine değdireceğim. Her değdirdiğimde sana bir öpücük konduracak. Bu öpücükle beraber tüm negatif duygulardan arınacaksın. Kendini sıcacık bir yuvada hissedeceksin.
Sanırım iyice uykun gelmeye başladı. Göz kapakların kapanıyor. Gözlerin çok yorgun görünüyor. Ama uyumamak için direniyorsun çünkü daha fazla istemek istiyorsun.
Çok fazla uykun geldi. O zaman daha fazla gelmesi için çok yavaş hareket edeceğim. Sanırım bayağı uykun geldi. Şu anda vücudundaki tüm kötü enerjilerden arındın. Göz kapakların kapanıyor ve uyumaya hazırsın. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutma.